Hayatta her birimizin bir amacı, tutkusu ve peşinden koştuğu hedefleri vardır. Ancak zaman zaman hayatın getirdiği zorluklar karşısında motivasyonumuzu kaybedebilir ve neden burada olduğumuzu sorgulamaya başlayabiliriz. Bu videoda umudunu kaybetmiş ancak hala bir hedef belirleyebilecek kadar içinde bir umut taşıyan kişilere yönelik olarak yaşam amacı bulma ve onun için yaşama adına motivasyon sağlama konusunu ele alacağız. Kendimize ve hedeflerimize yönelik meydan okumalarla dolu bu yolculukta sert ve eleştirel bir dil kullanarak gerçek motivasyonun ne anlama geldiğini, nasıl bulunacağını ve nasıl sürdürüleceğini keşfedeceğiz. Bu içerikte sizi kendinize meydan okumaya, kendi potansiyelinizin farkına varmaya ve hayatınızı dönüştürmeye çağırıyorum. Yaşamak için bir amacınızın olması, hayatın getirdiği tüm zorluklara karşı koymanın ve her günü anlamlı kılmak için bir nedeninizin olması demektir. Hedeflerinizi belirlemenin ve onlara ulaşmak için kendinizi sürekli olarak geliştirmenin önemi üzerinde duracağız. Hayat bazen bizi karanlık bir tünelin içine sürükleyebilir ve çıkışı göremeyebiliriz. Ancak unutmayın, her karanlık tünelin sonunda bir ışık vardır ve bu ışığa ulaşmak için ilerlemeye devam etmek gerekir. Kendinize meydan okumanın ve hedeflerinize ulaşmanın yolu, motivasyonunuzu canlı tutmak ve karşılaştığınız her zorluğu üstesinden gelmeniz gereken bir basamak olarak görmektir. Bu süreçte kendi içsel gücünüzü keşfedecek ve hayatınızı kendi tercihleriniz doğrultusunda şekillendirme fırsatı bulacaksınız. Yeni projelere atılmak ve kendinizi sürekli olarak geliştirmek, sadece kariyerinizde veya kişisel yaşamınızda ilerlemenizi sağlamakla kalmaz, aynı zamanda hayata olan bakış açınızı da değiştirir. Kendinize yatırım yapmak, potansiyelinizi maksimize etmenin ve yaşam amacınızı gerçekleştirmenin en etkili yoludur. Bu videoda hedeflerinize ulaşmanız için gereken motivasyonu nasıl bulacağınızı ve bu motivasyonu nasıl sürdürebileceğinizi detaylı bir şekilde ele alacağız. Unutmayın, hayatınızı değiştirmek sizin elinizde. Hedefleriniz için yaşamak, sizi gerçekten mutlu eden ve tatmin eden bir hayata ulaşmanın anahtarıdır. Bu videoda motivasyonunuzun peşinden gitmenin ve yaşamınızı dönüştürmenin yollarını keşfedeceğiz. Meydan okuyun, büyük resmi görün ve hedeflerinize ulaşmak için gereken adımları atmaktan çekinmeyin. Hep birlikte sınırsız potansiyelimizin kilidini açalım ve hayatımızı istediğimiz yönde şekillendirelim. Motivasyon, insan ruhunun en güçlü itici güçlerinden biridir. Kendimize meydan okuyarak ve sürekli olarak yeni projelere atılarak hayatımızı istediğimiz yönde şekillendirebiliriz. Ancak gerçek motivasyonu bulmak ve onu sürdürebilmek özellikle zor zamanlarda kolay bir iş değildir.
Bu bölümde motivasyonunuzu nasıl keşfedeceğinizi, onu nasıl canlı tutacağınızı ve hedeflerinize ulaşmak için bu motivasyonu nasıl kullanacağınızı derinlemesine inceleyeceğiz. Motivasyonunuzu keşfetmek. Motivasyonunuz yaşamak için bir nedeniniz olduğunda en güçlü halini alır. Bu neden bir tutku, bir hedef ya da sizi sabahları yataktan kaldıran herhangi bir şey olabilir. Kendi motivasyonunuzu keşfetmek için iç dünyanıza derin bir yolculuk yapmanız gerekir. Ne için var olduğunuzu ve hayattan ne beklediğinizi düşünün. Bu süreç kendinizi daha iyi tanımanızı ve gerçekten ne istediğinizi anlamanızı sağlar. Motivasyonunuzu canlı tutmak. Motivasyonunuzu keşfettikten sonra onu canlı tutmak için adımlar atmalısınız. Bu, hedeflerinize yönelik küçük adımlar atarak, ilerlemenizi takip ederek ve kendinizi başarılarınız için ödüllendirerek gerçekleştirilebilir. Ayrıca motivasyonunuzu artıran aktiviteleri belirleyin ve bu aktiviteleri düzenli olarak yapın. Bu, spor yapmak, meditasyon yapmak ya da sadece doğada vakit geçirmek olabilir. Önemli olan sizi mutlu eden ve enerjinizi artıran şeyleri yapmaktır. Hedeflerinize ulaşmak için motivasyonunuzu kullanmak. Motivasyonunuzu keşfetmek ve onu canlı tutmak, hedeflerinize ulaşmak için attığınız adımların sadece başlangıcıdır. Gerçek başarı, motivasyonunuzu hedeflerinize ulaşmak için bir araç olarak kullanabilmenizdedir. Bu, zamanınızı ve enerjinizi doğru yönde kullanmak, zorluklarla yüzleşmek ve pes etmemek anlamına gelir. Hedeflerinize ulaşmak için gerekli olan disiplin ve kararlılığı geliştirmek, motivasyonunuzun sürdürülebilir olmasını sağlar. Yeni projelere atılmak. Hayatınızı dönüştürmenin ve hedeflerinize ulaşmanın bir yolu da sürekli olarak yeni projelere atılmaktır. Bu, sizi konfor alanınızın dışına çıkarır, yeni beceriler kazanmanızı sağlar ve sizi farklı düşünmeye zorlar. Her yeni proje, kişisel büyümeniz için bir fırsattır ve motivasyonunuzu artırır. Ayrıca başarılı bir şekilde tamamlanan her proje, kendinize olan inancınızı güçlendirir ve sizi bir sonraki meydan okumaya hazırlar. Sonuç olarak motivasyon ve sürekli kendinizi geliştirmek, hedeflerinize ulaşmanın anahtarlarıdır. Kendinize meydan okuyun, büyük resmi gören ve hayallerini gerçekleştiren siz olun. Unutmayın, motivasyonunuz, hayatınızı kendi tercihleriniz doğrultusunda şekillendirme gücüdür. Bu videoda sunulan stratejiler ve öneriler sizi bu yolculukta desteklemek için tasarlanmıştır. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve daha fazla motivasyon içeriği için kanalıma abone olun.
Kendinize meydan okuma ve sürekli kendinizi geliştirme yolculuğunuzda sizinle birlikte olmaktan mutluluk duyarım. Yaşam, her birimize sürekli olarak meydan okumalar sunar ve bu meydan okumaların üstesinden gelmenin anahtarı hedeflerimize bağlı kalmak ve sürekli olarak kendimizi geliştirmeye yönelik bir motivasyona sahip olmaktır. Bu videoda özellikle umudunu yitirmiş ancak hala ileriye dönük adımlar atabilecek potansiyele sahip olan kişilere kendi varoluş amaçları için yaşamanın ve sürekli gelişim yolunda ilerlemenin önemini vurguladık. Kendimize meydan okumak, hayatın sunduğu zorlukları aşmanın ve büyük hedeflere ulaşmanın bir yoludur. Motivasyon ve disiplin bu yolculukta bizi ileriye taşıyan iki temel unsurdur. Ancak gerçek başarı ve tatmin, büyük resme odaklanmak ve her gün kendimizi biraz daha geliştirmekle mümkün olur. Bu süreçte sert ve eleştirel bir yaklaşımı benimsemek, kendimizi daha iyi bir geleceğe taşıma konusunda bizi motive eder ve disipline eder. Kendimize meydan okurken olumsuz düşünceleri ve şüpheleri aşmak, hedeflerimize ulaşmada önemli bir adımdır. Her birimiz kendi hayatımızın kahramanıyız ve potansiyelimizi maksimize etmek, kendi hikayemizi oluşturmak için attığımız adımlardan biridir. Bu videonun amacı, siz değerli izleyicilerimizin yaşamın zorlukları karşısında asla yalnız olmadığınızı ve her zaman daha iyi bir versiyonunuza ulaşabileceğinizi hatırlatmaktır. Kendi hedefleriniz için yaşamak, hayatınızı anlamlı ve tatmin edici kılar. Unutmayın, her yeni gün kendimizi geliştirmek ve hayallerimize bir adım daha yaklaşmak için yeni bir fırsattır. Bu yolculukta sizinle birlikte olmak ve sizi desteklemek benim için büyük bir onur. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve daha fazla motivasyon içeriği için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızda bu yolculukta size nasıl daha fazla yardımcı olabileceğimi bana bildirin. Birlikte kendi en iyi versiyonumuza ulaşabiliriz.